Kas ve kemikleri çelik gibi yapan en etkili gıda. Kalsiyum eksikliği vücuda başta kemik erimesi olmak üzere birçok sağlık sorununa yol açabilir. Bunun için günlük dozda kalsiyum alınması çok önemlidir. Kalsiyum eksikliği, kalsiyum içeren gıdaların az miktarda tüketilmesi, D vitamini yönünden eksik gıdalarla beslenmek, çok fazla tuz tüketimi ve magnezyum eksikliğinden kaynaklanabilir. Bu güzel video sayesinde kalsiyum içeren en önemli besinleri öğrenmiş olacaksınız. Artık kalsiyum eksikliğini gideren besinleri sizler de bileceksiniz. İşte kalsiyum kaynağı olan o besinler. Listenin ilk sırasında hepinizin tahmin ettiği üzere süt geliyor. Kaliteli bir kalsiyum kaynağı olan bir bardak süt üç yüz miligram kalsiyum içeriyor. Yetişkinler süt yerine doğal ev yoğurdu tüketebilir. Kalsiyum kaynağı diğer bir besin ise sevilen kuru yemişler arasında yer alan bademdir. Bir avuç badem ise yaklaşık yetmiş altı miligram kalsiyum içeriyor. Genel olarak çiğ süt ve yeşil sebzelerde en yüksek miktarda kalsiyum bulunuyor. Bunlardan birisi de kale lahanası. Bir fincan kale lahanası tam olarak iki yüz kırk beş miligram kalsiyum içeriyor ki bu oran diğer sebzelere kıyasla en yüksek orandır. Fasulyeler ve mercimek de kalsiyum açısından çok zengindir. Fasulyenin siyahı, beyazı ya da akrabaları ki bunlar arasında bezelye, börülce de var. Fasulyegillerin hepsi bol miktarda kalsiyum içeriyor. Kırmızı ve yeşil mercimek de kalsiyum zenginidir. İçinde bol miktarda demir, çinko, magnezyum ve potasyum da var. Kalsiyum kaynağı diğer bir besin ise eşsiz bir lezzete sahip olan incirdir. Muhtemelen kalsiyumdan en zengin meyvelerin başında o var. Günde bir iki adet incir yemek yeterlidir. İçinde bulunan kalsiyum, demir, potasyum, yüksek miktarda lif olan incir, salata ve yoğurtla birlikte de yenebilir. Kalsiyum canlılar için çok önemli kimyasal bir elementtir. İnsan vücudunda en bol bulunan mineraldir ve sağlık için hayati işlevleri vardır. Kemiklerin ve dişlerin güçlenmesine yardımcı olur. Kalp atışı dahil kas kasılmalarını düzenler, kanın pıhtılaşmasını sağlar, sinir uyarılarını iletir. D vitamini ile birlikte alındığında kemik sağlığının yanında kanser, diyabet, yüksek tansiyona karşı koruma sağlar. Kalsiyum eksikliği çocuklarda raşitizm, yetişkinlerde osteoporoza neden olabilir. Vücut ihtiyaç duyduğu kalsiyumu ya da kalsiyum içeren gıdalar veya takviyelerden ya da vücuttaki kalsiyum depoları olan kemiklerden çekerek alır. Kalsiyumdan zengin gıdalar arasında süt, yoğurt, peynir, balık, fasulye, mercimek, nohut, fındık, soya ürünleri, bamya, lahana, brokoli ve ıspanak gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler bulunur. Düzenli egzersizlerle birlikte yeterli kalsiyum tüketmek, kemik yoğunluğu ve dayanıklılığı açısından çok önemlidir. Vücut, güçlü kemiklerin ve dişlerin oluşturulması, korunması, kalbin çalışması, kasların hareketi ve sinirlerin beyin ile her vücut parçası arasında Mesaj taşıması için kalsiyuma ihtiyaç duyar. Aynı zamanda kan akışına yardımcı olur ve birçok fonksiyonu etkileyen hormonları ve enzimleri serbest bırakmaya yardımcı olur. Kanın pıhtılaşması, kalp ritminin düzenlenmesi gibi vücudun ihtiyaç duyduğu fonksiyonlara destek sağlar. Kalsiyumun faydaları: kemiğin gelişimi, büyümesi ve bakımı için gereklidir. yirmi yirmi beş yaşlarına kadar kemikleri güçlendirmeye devam eder. Kemik yoğunluğunun azaldığı ilerleyen yaşlarda da kemik kaybını yavaşlatmaya yardımcıdır. Östrojendeki düşüş nedeniyle kemik kütlesini kaybeden menopozdaki kadınlara önerilen günde bin miligram kalsiyum takviyesi kemik kaybını azaltmaktadır. Kolon kanseri riskini azaltır. Araştırmalar yeterli kalsiyumun kolon kanseri riskini azaltabileceğini göstermektedir. Ancak kanserin gelişimin nasıl önlediği konusunda henüz yeterli araştırma yoktur. Kalp damar sağlığını korur. Çalışmalar kalsiyumun hipertansiyon, kalp hastalığı ve felç riskini azaltabileceğini göstermektedir. Özellikle yağsız veya az yağlı süt ürünlerinden, sebze meyveden zengin beslenme kan basıncını düşürmeye yardımcıdır. Gebelik zehirlenmesini önler. Gebelik sırasında ortaya çıkabilen yüksek tansiyon, ödem, idrarda fazla protein atılımı gibi belirtilerle kendini gösteren ciddi bir durumdur. Hamilelikte günde bin miligram kalsiyum takviyesi preeklampsi riskini azaltır. Zayıflamaya yardımcıdır. Araştırmalar yeterli kalsiyumun vücut ağırlığını ve kilo alımını azaltmaya yardımcı olduğunu göstermiştir. Düşük kalsiyumun yüksek vücut kitle indeksi ve yüksek yağ yüzdesi ile ilişkili olduğu bulunmuştur. Metabolizmayı destekler. Çalışmalar kalsiyumun özellikle D vitamini ile alındığında iltihap dahil metabolik belirteçlerin çoğunu iyileştirebileceğini göstermektedir. Kas aktivitesini düzenler. Sinirler kasları uyardığında salınan kalsiyum proteinlerin kasılma işini yapmasına yardımcı olur. Kan damarlarını çevreleyen düz kasları etkiler ve gevşemesini sağlar. Kanı pıhtılaştırır. Pıhtılaşma işlemi birkaç adımda gerçekleşen karmaşık bir süreçtir. Çok sayıda kimyasal madde söz konusudur. Kalsiyum bu adımların bir kısmında kilit rol oynar. Kemik sağlığını korur ve osteoporozu önler. Kemikler ömür boyunca parçalanma ve yeniden yapılanma sürecinde oluşturulmaktadır. Sağlıklı bireylerde otuz yaşına kadar kemik üretimi yıkımından fazladır. Yaşlandıkça yıkım üretimi aşmaya başlar. Osteoporoz, kemik oluşumuyla yıkımı arasındaki dengesizliğin neden olduğu kemik zayıflamasıdır. Özellikle menopozdaki elli yaş üzeri kadınlarda sık rastlanır. Kemik kaybı genetik koşullar, fiziksel hareketsizlik, düşük hormon seviyeleri gibi faktörlerin sonucudur. Kemikleri yaşam boyunca sağlıklı tutmak için yeterli kalsiyum ve D vitamini almanın yanı sıra düzenli fiziksel aktivite ve kas güçlendirme egzersizleri içeren aktif bir yaşam tarzına sahip olmak önemlidir. Yeterli miktarda K vitamini ve A vitamini tüketmek, kafeini sınırlamak, yeterince protein almak kemik kaybını önleyebilecek diğer faktörlerdir. Kalsiyum hangi besinlerde bulunur? Yumurta, vitamin ve minerallerin yanı sıra içerdiği kalsiyumla kemik yoğunluğunu korumaya katkıda bulunur.
Günlük bir adet haşlanmış taze yumurta elli miligram kalsiyum sağlar. Yumurtanın kabukları da kalsiyumdan zengindir. Toz halinde öğütülerek yiyecek ve içeceklere eklenebilir. Yoğurt, süt, peynir. Süt ürünleri kolayca emilebilir kalsiyum içeren yüksek konsantrasyona sahiptirler. İyi bir protein kaynağıdırlar. D ve A vitaminleri ile takviye edilir. Probiyotik açıdan güçlüdürler. Ispanak, kalsiyum bakımından en zengin besinlerden biridir. Ancak az bir bölümü vücut tarafından emilebilir. Her yüz gram taze ıspanak iki yüz on miligram kalsiyum içerir. Ancak pişirildikten sonra bu miktar azalır. Ispanaktan maksimum yarar sağlamak için salatalara çiğ olarak ekleyebilirsiniz. Balık, sardalya, somon, ringa, morina, ton balığı ve kılıç balığıyla tüketilebilen küçük balıklardan hamsi zengin kalsiyum kaynaklarıdır. Kemik yoğunluğunu korumaya, tendonların erken bozulmasını önler, iltihaplanma ve erken yaşlanmayla savaşan, kalsiyumun emiliminde rol oynayan omega üç yağ asitleri içerir. Soğan. Kalsiyumdan zengin olan soğan, kemik yoğunluğunu arttırarak osteoporoz riskini, menopoz başlangıcındaki olumsuz etkileri azaltmaya yardımcı olur. İçeriğindeki sülfür bağ dokuları güçlendirir. Nohut. Bol miktarda kalsiyum, protein, çinko, magnezyum, selenyum, demir içeren baklagillerden biridir. Her yüz gram nohut yüz beş miligram kalsiyum sağlar. Kemikleri güçlendirir. İltihaplanmayı önler. Kolesterolü düzenler. Kalbi korur. Meme kanserine karşı koruyucudur. Çocuk ve yetişkinlerde kemik hastalıklarına yakalanma riskini azaltır. Lahana, brokoli, salatalık, kara hindiba, kereviz, roka gibi lifli koyu yeşil sebzeler kalsiyumdan zengin olmasa da sık tüketildiklerinden vücuda önemli miktarda kalsiyum sağlar. Bazı kahvaltı gevreklerine, meyve sularına, soya ve pirince kalsiyum eklenir. Fıstık, susam, badem, fındık, keten tohumu, fasulye, soya, mercimek gibi baklagiller, incir, kuru kayısı. Kalsiyum eksikliği belirtileri: parmaklarda uyuşma, karıncalanma, havale, anormal kalp ritimleri, halsizlik, kas krampları, saç dökülmesi. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.